Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuluçka makinemizi inceleyeceğiz. Ve bir sonraki kuluçka videosunda da makinemize yumurta dolduracağız. Ve yirmi bir günlük süreci tek videoda izleyeceksiniz aslında. Şimdi bugün makinenin neyini tanıtacağım aslında. Bu makine tamamen bizim malzemelerini teker teker satın alıp elimizde yaptığımız bir makine. Şu şekilde hep bütün şeylerin detaylarını anlatacağım. Şöyle içini de dışarıdan göstereyim. Şimdi arkadaşlar, bu makine aslında iyi başarı veren bir makine mi? Evet. Yani zamanında yirmi yumurtadan on beşini çıkardı. Şimdi de beşinci çıkımını yapacağız bu makinenin. Yani dördüncü çıkımını geçen sene sezonun sonunda yapmıştık. Mayıs şey Mayıs diyorum, e, Ekim gibi çıkımı yapmıştık en son. Şimdi Mayıs'ın şey Mart'ın sonundayız. Tam Mart'ın otuz birindeyiz. Bu akşam koyacağız arkadaşlar. Nisan'ın yirmi birinde de inşallah çıkımımızı alacağız. Zaten o zaman da tek video halinde Nisan'ın yirmi ikisinde büyük ihtimal izlersiniz videoyu. Şu şekilde dışarıdan iyice göstereyim. Şimdi buradan aslında internette izlediğiniz bütün kuluçka makinesi yapım videolarında kullanılan X M H dört yüz elli iki şey X M dört yüz elli iki olması gerekiyordu galiba. Şöyle yine bir bakayım. Modeli nerede yazıyordu? Büyük ihtimal odur. Yine ben ismine bakar açıklama kısmına yazarım. Bu termostatı kullandık arkadaşlar bu makinede. Peki şimdi diyeceksiniz ki kuluçka sıcaklığı otuz yedi nokta beş olması gerekiyor. Bu neden otuz dokuzu gösteriyor? Çünkü arkadaşlar benim şu an içinde kullandığım, birazdan gösterecek olduğum alet Xiaomi'nin bir aleti. Xiaomi Mijia termometre. Hem nem ölçüyor. Yani aslında ikisini birden ölçüyor. Hem higrostat hem de termom-, termostat bağlantılarından bağlantılarıyla alakalı bir şey. O aslında çok doğru bir değer gösteriyor. Yani nemi artı üç eksi üç şeklinde gösteriyor. E, sıcaklığı tam gösteriyor. Yani mesela nem diyelim o alette, e, altmış ise altmış üç de diyebilirsiniz. E, elli yedi de diyebilirsiniz. Yani o arada bir yerdedir aslında. Yani o da fazla sapmalı değil. Ona da doğru diyebiliriz. Şimdi o yüzden bunu da ona göre ayarlıyoruz. Yani bunun otuz dokuz nokta yedisi bunun gösterdiği aslında değer. Gerçekte otuz yedi buçuk. Yani ona göre bir kal-, kalibrasyon yaptık. Ve ben bunu üç gündür çalıştırıyorum. üç gündür boşa çalışıyor. Ee, çünkü bir sene, yani bir senedir demeyeyim, beş altı aydır çalışmıyor bu makine. Mesela içindeki o aletin pili bitmişti. Pilini şöyle göstereyim, değiştirdim. Lityum pili vardı.
Bu şekilde dış görünüş olarak böyle. Ee, şurada bir aletim daha var. Bu gözünüze çarpmıştır. Bu yine piyasanın <laughs> kuluçka makinesi yapanların genel olarak kullandığı. Şimdi çoğu olarak siyahını görmüşsünüzdür. Bu beyaz renk, yani hiçbir farkı yok. Sadece rengi farklı. Hem nem hem de e, ısı ölçen bir alet. Şöyle burada göstermesi lazım ama işte pili bittiği için. Çünkü bunu da pilini çıkarmamıştım en son çıkımdan sonra. Diğerini de çıkarmamıştım. İkisi de bitmişti. Diğerini değiştirdim. Yani bunu değiştirmeyi <laughs> unuttum diyelim. Ona pil almadım ama gerek yok zaten. Makinenin içini şimdi göreceksiniz, sıcaklığı zaten de alıyor. Daha fazla uzatmayalım. Burada şu şekilde. Bunları hep anlatacağım. Bunları içeriden bağlantısını göstereceğim. Şöyle bir üçlü prizimiz var. Buradan da geliyor. Şöyle prizimize bağlanıyor. Şimdi şöyle bir makinemizin ağzını açalım. Kapağını açalım. Şimdi şuradaki ip düşecek. Şu şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu bir çıkarayım ilk önce. Bir saniye. Evet, çıkardım. Şunu şey yapmayın arkadaşlar. Bu altına koyduğumuz bir şey. Şimdi genel olarak içinin ebatı böyle. Şu tabii ki biraz daha şu altta pay var ama biz hani yükseltmek amacıyla biraz daha e, ısının ve nemin daha toplu durması açısından burayı biraz daha yükselttik. Yani ben e, şu an bunu ellili yapmayı düşünüyorum. Şu anda viyolümüz yirmi beşli. ellili yapmak için de bunu kaldıracağım ve iki kat buraya viyol yapacağım. Şimdi burada nasıl bir sistem uygulayacağız arkadaşlar? Şimdi gördüğünüz gibi bir tane kavanoz var. Bildiğimiz normal bir kavanoz. Tam ölçüsünü bilmiyorum. altmış, altmış değildir bu. kırk beş C C falan olması lazım. Burada bir kavanozumuz var. Kavanozun içinde de lamba var arkadaşlar. Şimdi şöyle görebilir misiniz bilmiyorum ama bakın şurada çizgi var. Şöyle parmağımla göstereceğim. Bak şurada bir çizgi var. Şurada bir çizgi var ve şu altta bir çizgi var. Tam şurada. Bu çizgiler neye anlatıyor aslında? Şu ortadaki çizgi, şu çizgi. Bu çizginin seviyesinde su varsa eğer, su buralardaysa nem yüzde elli beş civarını görüyor. Eğer ki bu en üst çizgiyle, şu çizgiyle bu çizgi arasında ve alt çizgiye daha yakınsa tam işte kuluçkanın istediği yüzde elli beş ile yüzde altmış birin arasını görüyor arkadaşlar makine, şey, e, cihazımız, şu cihazımız. Yani suyu ona göre ayarlıyoruz. Zaten şu an Ramazan ayındayız. Sahura kadar da uyumadığımız için sürekli makinenin başındayız. Yani su ekliyoruz. Lamba da gördüğünüz gibi mesela oraya kadar doldurduğum zaman lambanın neredeyse yüzde yetmişini suyun içinde kaldığı için suyu çok hızlı yakıyor. Ve sürekli başında olmamız gerekiyor. Sıkıntı yok. Başındayız zaten. Tabii ki başka şey de uygulanabilir ama şu anlık böyle. Peki burada ne var? İşte burada o cihaz var. Şöyle ben aslında ışığını kapatayım makinenin abi, bir saniye.
Evet. Işığın fişini çektim. İçinde ekstradan bir led lambamız var. Onu da göstereceğim. Evet, bu cihaz. Bakın otuz altı nokta iki, şuradan bir toka bağladım. Burada da nem gösteriyor. yüzde otuz şu an makinenin ağzını açtığım için, yoksa yüzde elli civarındaydı. Bunu peki ben içeriden nasıl göreceğim? Yani mesela sıcaklık düştü ya da nem düştü, bir şekilde bir şey oldu, nasıl göreceğim? Bu Bluetooth'la bağlanabilen bir cihaz arkadaşlar. Yani dışarıdan Bluetooth'la buna bağlanıyorsunuz. Kontrol ediyorsunuz. Nemi azalmış büyük ihtimalle. Sıcaklık zaten otomatiğe bağlı. Burada gördüğünüz gibi fanımız da var. Otomatiğe bağlı olduğu için e, sıcaklıkta sorun olmuyor. Ama nem düşüyor suyu yaktıkça. Buradan da görüp su ekliyoruz dışarıdan bağlanıp. Şurada da mesela bir camımız var. İçeriği tamamen görebildiğimiz. Yani cam da zaten fazla ısı kaybettirmiyor. Burada da bir fan var arkadaşlar. Bu kaç santimde? altı galiba. altı santimlik bir fan. Buradan dışarıya bağlanıyor. Dışarıdan da arkadaşlar şu led ışıklara bağlanıyor. Şu gördüğünüz led ışıklara bağlanıyor. Ve ikisi aynı mesela bakın. Bak. Şimdi içeriği izleyin. Kapatıyorum bak. Kapattı şu anda. Ve çalıştırdı. Bu tuşla bunu yapıyoruz. Şu tuşla da şuradan göstereyim tuşu. Bu da lambayı açıp kapatıyor bakın. Şu anda kapattı. Şu anda açtı. İkisi aynı prizde. Yani priz fazla olmaması için ikisini aynı prize bağladık. Bu, o, buranın ortamı bu şekilde abi. Yani şimdi siz bu fan olmasa şuradaki sıcaklıkla, yani bu taraftaki sıcaklıkla bu taraftaki sıcaklık bir olmaz. Hatta bunu etkileyen bir başka şey de bu fanın şu anki konumu. Yani bu fan eğer ki biraz daha sağa ya da sola çevrili olsa daha az bir sıcaklık ve nem dağılımı, dağılımı olacak. O yüzden tam ayarında buradan gelip şuradan kapıya çarpıyor. Sonra kapının içinden açı vererek içeriye dağıtıyor aslında nem ve ısıyı. Tam da zaten ısı şuradan, lambanın ısısı buradan çıkıyor. Nem de zaten suyu içeride ısıttığı için biliyorsunuz su her derecede buharlaşır. Buharlaştıkça fan buradan dağıtıyor nemi içeriye. Zaten bu problar, bunun probu şurada. Şu üst tarafta, şuradan tokayı biraz kenara çekeyim. Hem burada var hem de burada var. Biri ısı, biri nem probları. Buralar tam ortadan algılıyor. Yani tam ortada aslında otuz yedi nokta beş ve e, altmış nemi sağlıyoruz. Bu termostatın arkadaşlar şeyi, probu. Şuradan şunun probu aslında. Şimdi bu şekilde genel olayımız budur arkadaşlar. Şimdi gelelim işin en aslında güzel kısmına. Şimdi arkadaşlar şunu ben bakın şuradan geçiriyorum. Otel ne diyeceksiniz şimdi?
Evet, geçirdim. Şu şeylere dokundurmadan buraya oturtturdum bunu. Şimdi içinde yirmi beş parçalık bir viyolü görüyorsunuz. Peki bu nasıl bir sistemi uyguluyoruz? Şimdi burada plastik bir viyol var. Her tarafı, alt tarafları açık. Yani alt taraftan, yandan, üstten her yerden havasını, ısısını alıyor. Burada da bak şunlar buralara bağlı. Hepsinde gördüğünüz gibi bağlı. Buralar da aynı şekilde ve buralardan şu şekilde demir çubuklar çıkıyor. Tel diyelim aslında, kalın tel. Ve ne yapıyor arkadaşlar? Üst tarafta bağlanıyor. Bu çıta da bunları aslında ne yapıyor? Şöyle göstereyim, önümü kapatmasın. Bu şekilde sağ ve sola. Öne ve arkaya daha doğrusu sağ ve sol olarak da algılamadan biliriz. Şöyle bu şekilde sistem var. Peki evet, şu an başka bir kamerayla devam ediyorum arkadaşlar. Diğerinin e, alanı doldu. Bu şekilde daha demin göstermiştim zaten. Sağ ve sola. İçeriden de göstereyim aslında. Tam şey olsun. Bu şekilde arkadaşlar arkaya dönüyor ve ileri dönüyor. Bu şekilde bir sistem var. Zaten bunu kuluçka videosunda göreceksiniz. yirmi bir günlük. Şimdi burada sistemimizde başka anlatmadığımız bir şey var mı? Yok. İşte bu şeyin prizi. Termostatı çalıştıran priz. Bu fan ve lambayı çalıştırıyor. Bu da zaten direkt lambayı çalıştırıyor. Direkt lambanın prizi şu şekilde taktığımızda, yani lambayı sürekli yakmakta zorunda değilsiniz ama zaten yanacak. Hani ani bir şeyde lambayı hemen çekebilirsiniz termostatı kapatmadan da. Fanımız bu açıda hiçbir şekilde bir farklılık yok. Şimdi burada bir boru görüyorsunuz. Bakın boru direkt kavanozun içinden geliyor. Dışarıdan bir, şurası zaten strafor. İçi tamamen strafor bu arada. Üstü, altı sadece şu cam strafor değil. Eğer ki yine bir ısı kalibrasyonunu kaybedersek şey yapıyoruz. Şuradan, şuradan çıkarayım bir saniye. Arkaya girmiş. Kaybedersek şu camın yarısına kadar zaten üstte, üstten biraz görebilecek şekilde bırakıyoruz. Bir strafor kapatıyoruz oraya. Alt tarafta strafor. Şurası zaten çok kalın bir strafor. Buranın birazını keseceğim bir dahaki çıkımda. Buraları ayarlıyoruz. Ve buradan bakın oradan çıktı ya. Geliyor arkadaşlar. Böyle bir boru. Ve şurada da gördüğünüz bir şey var. İçi su dolu bir tane sıkmalı şey ve buradan şu şekilde ayarlayayım. Şöyle içine su ekliyoruz. Mesela siz sonra şuradan görün.
Şu suyu böyle arttırıyoruz gördüğünüz gibi arka taraftan. Şöyle daha iyi çekeceğim. Arka taraftan doluyor. Lamba zaten suyun içinde olduğu için herhangi bir patlama riski de yok. Bu şekilde bir makinemiz var. Bu bir tanıtma videosuydu aslında. Şu şekilde göstereyim genel olarak. Bundan bakalım bu çıkımımızda ne kadar civciv alacağız arkadaşlar. Full yirmi beşte yirmi beş dolduracağım. Elimde yaklaşık on üç tane ya da on iki taneydi galiba. Bir tanesi çatlak çıktı. Mavici ve yeşilci yumurta var. Geri kalan da bizim normal köy tavuklarımızdan koyacağım arkadaşlar. Bugün, bugün yine koyacağım o videoyu. Yine başlatacağım burada. yirmi bir gün boyunca çekeceğim. Ve sizlere göstereceğim. İnşallah bir aksilik çıkmazsa tabii ki. Şu şekilde makinemiz bundan ibaret. Şu an yirmi dörde düştü sıcaklık. Yani yirmi dört iki çıkarın, iki buçuk çıkarın. İşte yirmi bir buçuk falan gibi bir sıcaklık var içeride şu anda. Bu şekilde makinemiz çalışacak arkadaşlar. Bakalım. Siz zaten bir dahaki tek video izleyeceksiniz. İşte birinci gün, sonra yedinci günde döl kontrol yaparız. Yine on beşinci günde bir bakalım yaşıyorlar mı? Dolu olanlar. Boş olanları çıkaracağız. Dolu olanlar yaşıyor mu onu göreceğiz. Arkadaşlar durum ne olacak? Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.